hoş gelmiş kim geldi? <laughs> efendimiz var. Bak efendimiz devreye giriyor bak. Onu sorabilirsin. Selam istedi. Tamam. <gülüyor> tamam. <gülüyor> tamam. <gülüyor> tamam. Tamam. Hoş gelmiş. <laughs> Efendimizin ruhu var bak şu an. Sorabilirsin. Benden mu memnun musun sorabilirsin yapmam gereken bir hizmet var mı sorabilirsin ayrıca eksiğin fazla var mı sorabilirsin siz sorun sor, sor hocam efendim Muhammed Hazreti Muhammed Efendimiz sor Allah. konuş Allah Allah bizim hizmetlerimizden memnun mu Allah razı olsun memnunum Allah razı olsun diyor memnunum diyor bir eksik, özel çalışması gereken bir şey var mı? Var. Ne var? Azıcık daha yönelmesi lazım. Neye? İlme. İlme, İlme çok daha çok yönelmesi lazım diyor. İlme daha çok yönelmen lazım diyor. Benim anlatmam lazım. Var. Var. var mı? Sor. Allah'ım. Direkt konuş, sor. Allah. Bir isteğin var mı diyor sor. Benden bir istediği bir şey var mı? Ne var? Kur'an oku. Kur'an oku diyor. Daha baktığınız. çok okuyun. Daha çok okuyun. Daha çok ihtiyacımız var. Küçük ihtiyacımız var. Tayyip, Tayyip Bey hakkında ne? Tayyip Erdoğan hakkında ne var? Yanlış. Yanlış var yanlış. diyor. Yanlış. Yanlış var diyor. Yanlış yapıyor. Anlatamıyorum. Yanlış yapıyor. Ne, ne gibi yanlış ne var? Ne yanlışı var? var? Hak diyor. Hak yiyor. Hak yiyor. Bilerek Bilmiyorum. mi yapıyor, bilmeyerek mi? Bilmiyor ama Bilmiyor yap, yaptığı, yaptırdıkları ilimcileri yanlış yapıyor. Güvendiği insanlar yanlış yapıyor. Dünyanın onunla tamah ediyor. Yanlış Yanında kaç yapıyorlar. tane güven, güvendiği de yanlış Bilmiyorum. var? Bilmiyorum. He? İki kişi. İki kişi. Destek veren. Onlar vazgeçtiler. O... Bıraktılar, yolda bıraktılar. Yarı yolda bıraktılar, Kim? Bıraktılar onu. Fethullah'la bir kişi daha vardı. Onlar bıraktılar, bıraktılar mı? Kurtattı mı onlardan? Kurtuldu ama hala üstündekilerden kurtulamıyor. Üstü dolu. Üstü mü dolu? Ölecek. Ölecek. Kim ölecek? Tayyip diyor. Ne zaman? Kendisini de bitirecekler. İki senesi var. İki senesi var diyor. Peki benim için ne diyorlar? Hoca Efendi'den memnun musun? Memnunum. Allah razı olsun. Burada Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Eksik var mı? Yok. Var, yok, uçum, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah yok olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Etrafında, etrafında kötüler var mı? Var. Kaç kişi? <laughs> i̇ki kişi. Ağlama hayır bırak sen. Ağlama. Ağlama da. Yanlış yapıyor. Tamam. <laughs> devlete yanlış yapıyor. İki kişi mi var yanında? <laughs> evet. Devlete yanlış yapan iki kişi varmış yani <laughs> etrafında. Nasıl yanlış yapıyor devlete kızı? Yanlışları, haramları var. Bir hukuk hakkı var. Devleti satıyorlar, açık açık satıyorlar devleti. Milleti yiyorlar. Anlamaz o konuş. Dayanamıyorum ama. Tamam sen Değilemem. anlama. Peki, peki pek, tamam. ismi var mı ona? İsmini verebiliyorlar mı? Vermez. Göreceğim. Gördüm de bunlar değil. Gördüm de şu diyecekmiş. <laughs> tek <geldiği gülüyor> zaman. Bunları göreceğim. İsim var. Var. diyeceğim. Yani, ben gördüğüm <laughs> zaman mı? O, o Gördüğü zaman budur derim diyor. <laughs> yani hocamızın gayreti olacak mı onlardan çek için? Ne var mesela? Edecek, Neye? Kurtuluşa. Kurtuluşa inşallah. Devlete bir şey, katkısı oh, var mı kurtulmaya? O var. Yapacağım. O yapacak inşallah. Edeyim. Tamam bağlamadan. <laughs> tamam. Peki bizim cemaat nasıl? Cemaatin geneli nasıl? Güzel. Güzel. Çok inşallah. o Ben alanda çalışıyorum. Çalıştığım alan e, doğru faydalı bir alan mı? Faydalı olacaksın. Faydalı olacaksın. Daha çok çalış. Bazı takıldığın noktalar var. Onları tamamla. Eksiklerin oralarda. Peki, Hangisi acaba? Düşün. Çok düşün. Güzel. Cık, buyurun, buyurun. İyice düşün. Yapacağın işleri sıraya koymayı öğren. Sıralamayı yanlış yapıyorsun. Hatalısın. Benim oğlum nusiye yapılmış bir şey var mı? Kadın yapıyor. Kadın, Kadın şey yapıyor, yapıyor diyor. erkek Kapatıyor bunun her şeyin önünü kapatıyor. Nerede o kadın? İstanbul'da evet. mı? İstanbul'da. Dışarı. Yakın akrabalardan bir kadın mı? Anne tarafından bir kadın. Anne tarafından, bir Anne tarafından bir akrabadan bir kadın değil. Şey. Kim o? Hayasız bir kadın Çok hayasız bir kadın. Allah ya. Kayınvalidesi olabilir mi? Eski kayınvalidesi. Oo. O zaten değil. <laughs> Allah razı olsun beden biraz dinlesin. Çıkabilirsin. Tamam. kadar uyanır gibi oluyor. <laughs> Allah Allah. Allah. <laughs> Aziz Mahmud Efendi'yi çağırsaydı. Çağıralım biraz da. Dinlesin beden. Bir su iç kılır. Dinlesin Allah. ıslah, Allah'a ıslah. Allah. Allah. Kızır Aleyhisselam Efendimiz'in Tayyip'le acil görüşmesi lazımmış. Öyle diyor. Kızır Aleyhisselam Tayyip. Tayyip'le bedenle görüşecek. Ölecek miyorsa, Anlatabiliyor muyum? Ölecek yoksa... Suikast mı, şey mi? Hastalık mı? Hastalık mı? Zaten öldürecek hastalıktan. Yapılıyormuş. Söylediler zaten. Geçen Özgür'e söylediler. Bakımda konuştular. Yine üstündekiler, bir kızdakiler. <laughs> <laughs> Tayyip şeytanla anlaşıyor, şeytanlarla çalışanlarla çalışıyor, <laughs> yanlış yapıyor. Ailesi de hastalıktan kurtulmayın. alıyor, <laughs> namaz kılıyor diyorlar ama o yüzden seviyor, sevmiyorlar. Müslüman görünüyor, ama devletin için ettiği için sevmiyoruz onu diyorlar. Pardon, devletin için ettiği için seviyoruz onu diyorlar. Müslüman olduğu için sevmiyoruz. Ama yanlış kişilerle çalışıyor. Peki kim gelecek başvekil olarak belli mi? Başbakan değil. Yanlış birisinin gelme ihtimali var. O zaman ülke tamamen kaosa sürüklenecek. Hiç savaş çıkacak. Davutoğlu gelebilir mi Ahmet ne Davutoğlu? Bilir. Hı? Gelebilir. Ama yerine kimi koyacaklar? Yok, onu soruyorum. Ahmet Davutoğlu gelebilir mi? Gelme ihtimali var. Da yerine koyacak sağlam biri ya. Kimse yok. yerine gelecek kimse yok. İbrahim Kalın gelebilir mi? Hayır. Allah. Gelemez. İşe yaramaz oldu. Abdullah Bey nasıl? Abdullah Gül. Olabilir da bazen tutuyor. Bu da çok kapılıyor. Onun içinde de hanımın yüzünden çok, Hanım Hanım çok sıkıntı çekiyor. Hanımın yüzünden mi sıkıntı çekiyor? Abdullah Gül. Hanımın yüzünden mi sıkıntı Evet. Bak, i̇ki sene önce ben, Hı. yok bir sene önce gittim Osmanlı'ya ya yardımcısı. Pembe köşkü temizledim. Oraya giremiyorlardı. Hala var. Gene Bilmiyorum mi yapmışlar? Yahudiler yapıyor. Yani, içer... Bu Ayasofya'ya geldim temizledim. Yani, yani cinniler mi vardı? Cinniler var. Şey, Çankaya çıkmasa da başka bir günah da olsa Hı. daha mı iyi olur? Hı. Zaten orada olacak. Yeni yeni binaya gidecek. Taypura çıkmayacak. Orada müze olacak. Orada, orada büyücüler var mı? Orada bir şey olacak. Müze olacak zaten. Çankaya. Aziz Sultan Efendi çağırsana. O gelsin medene. Efendim dedim Geldim. Hoş geldin. Hoş Burada olanlardan memnun musun? Memnunum. Konuş. Azimam Hüdayi Vakfı'ndan memnun mu? Memnunum. Yeterli hizmet var mı? Var. Var. Ama da iyi olacak Allah'ın izniyle. Daha da iyi olacak inşallah. Şöyle. İnşallah. Yoruldum. Yoruldun mu? Yoruldum. Tamam çıkıver. Allah razı olsun.